Ama artık git buradan. Beni yalnız bırak. Bunu sana daha önce de söylemiştim. Zaten bu yüzden o gün oraya gelmemiştim. Daha o zaman anlaman gerekirdi. Ben seninle olmak istemiyorum.
Ne oldu da evi terk etmen gerekti Nandini? Neden benden uzaklaşmaya çalışıyorsun?
Ha Bay Kural. Çok üzgünüm efendim. Size arkanızdan seslendim. Aslında sizi burada görmem iyi oldu efendim. İşim kolaylaşmış oldu. Bayan Mauli'nin doğum günü fotoğrafları geldi efendim. Videoların üzerinde çalışıyoruz. Fotoğraflar hazırdı. Size vereyim diye düşündüm. Karşılaşmamız çok iyi oldu. Aslında mutlu bir evlilik hayatının önemli anıları bunlar. Peki efendim, ben gideyim. Efendim, videolar hazır olur olmaz size vereceğim.
Nandini daha partinin başında oradan ayrıldı. Bu ikisi ne ara görüştüler? Doğum gününün ertesi günü Nandini bana ondan uzaklaşmamı söylüyor.
Ben...
Daha fazla yorma kendini. Ne söylemek istediğini biliyorum. Buradan gidip asla geri dönmememi söyleyeceksin. Değil mi? Bu yüzden benden uzaklaşmak istiyorsun. O gece Mauli ile görüştün.
Doğum günümde bana Kunal'ı geri ver lütfen. Nandini, onu bana geri ver lütfen.
Nandini, sana bir şey soruyorum. Ne oldu söyle bana. Mauli ne dedi sana? Hayatımla ilgili bir karar veriyorsan bana sebebini söyle.
Nandini, ben çocuk değilim. Her şeyi gayet iyi anlıyorum. Mauli'nin doğum gününde sende bir sürü değişiklik olmuş. Eminim ikiniz bir şeyler konuştunuz ve bu yüzden benden uzaklaşmak istiyorsun. Söyle bana Nandini. Söylemeyeceksin öyle mi? Peki söyleme. Ben de gidip Mauli'ye sorarım.
Üzerime yemin et. Mauli'ye hiçbir şey sorma.
Yemin etmeme gerek yoktu. Hayır deseydin yeterdi zaten. En azından bir şey olduğunu, bir şey sakladığını anlardım. Öyle değil mi? Mauli'nin doğum günü partisi videosu hazır mı?
Merhaba efendim. Size söylemiştim. Hazır olur olmaz size teslim edeceğim efendim.
Yine de ben bir görmek istiyorum.
Buyurun göstereyim. Bayan Mauli'nin doğum günü görüntülerini göster. Oturup izleyin, rahatınıza bakın, tamam mı? Buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi ama bir şeyler olmalı. Bu da değil.
Hatırlıyor musun Nandini? Çocukken ben her zaman doğum günümde senden bir hediye isterdim ve sen ne olursa olsun bana alırdın onu. Hatırlıyorsun değil mi? Yine isteyeyim mi?
Evet.
Söz mü?
Tamam, söz.
Bana Kunal'ımı geri ver.
Gerçekten. Sana verdiğim sözü bozmak istemedim Mauli. Dua ediyorum ki birbirimize verdiğimiz sözden Kunal'ın asla haberi olmasın. Kunal.
Her şeyin bir sınırı vardır. Senin sorunun ne biliyor musun Mauli? Sen çok iyi birisin. Ona asla bir şey demedin ve bugün de demiyorsun. Sanırım onun kulaklarından tutup ona bebek meselesini benim söylemem lazım.
Hayır büyükanne, lütfen. Ona hiçbir şey söyleme.
Ama birinin söylemesi gerekiyor ha? Sen de söylemiyorsun. Kunal geldi. Hadi Radika, sen kapıyı aç. Şimdi onun aklını başına getirme sırası bende. Tam zamanında geldin. Seninle konuşmak istiyorum.
Gel benimle.
Nereye?
Onu bu halde nereye götürüyorsun? Durumunu anlasana. Sen nereye gidiyorsun ha?
Onları durdurmaya ya kavga ederlerse?
Etsinler. En azından biraz rahatlarlar. Susup oturmaktansa kavga etmeleri daha iyi. Olayları çözmek için bu bir fırsat. Belki de biraz azar işitince Mauli bebek meselesini söylemeye karar verir. Kavga etmek bazen en iyisidir.
Kavgadan sonra bazen de uzun bir sessizlik başlar. O da iyi bir şey değildir anne.
Kunal, neden getirdin beni buraya?
Gerçek ortaya çıksın diye. Gel benimle.
Hatırlıyor musun Nandini? Çocukken ben her zaman doğum günümde senden bir hediye isterdim. Ve sen ne yapar ne eder o hediyeyi bana alırdın. Değil mi? Hatırladın mı? Yine isteyeyim mi? Aa, söylesene, isteyeyim mi?
Evet.
Söz mü?
Tamam, söz.
Nandini, Kunal'ı bana geri ver. Onu bana geri verirsin değil mi? Doğum günümü lütfen daha da özel kıl. Lütfen onu bana geri ver Nandini. Nandini, sen bana daha şimdi söz verdin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.